Belgeyle devam ediyoruz. Şu suya atladığımız, şuradan geldiğimiz yerdeyiz. Buradan yukarı çıkıyoruz. Burada bir kamp alanı var. Lokasyon olarak buradayız. Buradan aşağı devam. Burada şu karşıda bir eleman geliyor. Buraya indiğinizde şu solda bir kapı var. Şuraya tıklayarak açabilirsiniz bu kapıyı. Sola döndüğünüzde eleman gelecek. İndirirsiniz. Burada sağda rafta belge yer alıyor. Bir sonrakiyle devam edelim. Kutuyla devam edeceğiz arkadaşlar. Kamp burada. Otoparkın en alt katından çıktık dışarı. Buradayız. Böyle bir alandayız. Buradan devam edip belge ve kutu aynı kayıtta. Sağdan yukarı sağa doğru devam ediyoruz. Uzun olduğu için hani belge için gidip bir daha kutu için bir daha uğraşmamak için ikisini farklı farklı kayıtlara yerleştiririm. Burada elemanlar var taştan. Bunlar canlanmıyor ama yukarı çıktıktan sonra buradakiler canlanmıyor ama şu köşede dönüşte bir tane daha var. Bu canlanıyor. Buradan tekrar yukarı çıkıyoruz. Burada da bir tane uzun bacak geliyor. Onu indirirsiniz. Belge burada tahtada. Görüntüleyelim. Kutu da buranın içerisinde. Bunu incelediğinizde camı kırarak bir tane Naytiba çıkıyor. Ondan sonra buraya girebiliyorsunuz. Kutu da burada yer alıyor. Bir sonrakiyle devam edelim. Diyoruz. Şuraya tırmanıp yandan böyle yan yan gidip şu yukarıdan belgeyi almıştık. Oradan tekrar bu altı atladığınızda belge hemen burada. Bir sonrakiyle devam edelim. Belge ve bellekle devam ediyoruz arkadaşlar. Trenle geldiğimiz nokta Petelos Plaza üç yüz on yedi nolu kapı. Bu kısma gelmişsinizdir daha önce. Bu bellek ve belge için, belgeler için belki, çünkü birkaç tane şey var. beş ya da altı tane şey var. Kaçı bellek, kaçı belge bilmiyorum. Bu bellekle bellek ve belgeleri alabilmek için unutulmuşluk görevini yapmanız lazım. Yapıyor olmanız lazım. Yaptıysanız zaten, e, almışsınızdır demektir. Unutulmuşluk görevine başladığınızda buraya tekrardan geliyorsunuz. Benim ikinci gelişim, hatta üçüncü olabilir. Unutulmuşluk görevini yaptığınızda sular çekiliyor. Gördüğünüz üzere buralar zehirli su ortadan kalkmış durumda.
Göreve başladığınızda ben buradan kaydı yapıyorum. Sular çekilmiş. Buradan aşağı atlıyorsunuz. Tekrar aşağı. Bu heykelden U dönüşü yapıyorsunuz. Yani buradan tekrardan aşağı doğru devam. Soldan aşağı devam. Buradan gene U dönüşü yapacaksınız. Şöyle dönelim. Buraya geldiğinizde de sağdan devam. Elemanlar var. Onları indirirsiniz. İpten, halattan aşağı. Sağdan devam ediyoruz. Belge ve bellekler için. Buradan yukarı, sağ, dümdüz devam ediyoruz. Aynı zamanda görev bu, yan görev. Buraya geldiğinizde sen gerçek misin? Bu dükkandan içeri giriyorsunuz.
Nice. Let's go inside.
Zaten depoyu bulmanızı istiyor görev.
Um, I don't feel so good about this.
Buraya girdiğinizde
This is...
<sighs> I can't believe it.
ilk bu arkadaştan bize hain diyor.
Who would do something like this?
Bellek alıyoruz. Bunlarda bir şey yok. Buradan şu yana atlayıp kaydığınızda ikinci kat, orta katta bir bellek daha var. İtirazın sesi. Bu da bellek. Eidos yedideki. Buradan aşağı atladığınızda da şuradan başlayalım. Yeşil olanları topladığınızda bu bellek mi belge mi? Biz hain değiliz. Bu da bellek. Beşikte hapsolmaktan. Bu belge galiba, kitap diyor. Evet, bu belge. Yardım. Kesik yaralı. Bir tane daha olması lazım. O da burada yerde yatan arkadaş. Çünkü altıda dört demiş, beş dedi.
They didn't just drown.
Bu da bellek. Hepsi katledilmiş.
All those people.
Bellek lokasyonları bu şekilde arkadaşlar.
They were slaughtered.
Bunun için de unutulmuşluk görevini yapmanız gerekiyor.
The surface of this cut, it looks to me like it was made with a polymer plasma cutter.
Onu da e, New Game ikinci Plus'ta <laughs> e, kayıt altına alacağım.
This is the work of a master.
Onu da kanala koyacağım. Oradan bakabilirsiniz.
It's so
So, is this the work of an angel?
No. This isn't a weapon that we use. This... This...
Konuşmaları geçiyorum.
I don't understand.
I think I know one thing, though. This plaza was flooded.
Böylelikle eidos yedide de e, bütün bellekleri toplamış
Ah, I don't know. What do we do now?
Well, at least we can retrieve...
oluyoruz.
That is, if they aren't severely damaged.
Çaresizin hatırası. Evet, eidos yedi otuz dörtte otuz dört olmuş oluyor. Kayıtlar, bellek kayıtları bu şekilde. Videoya destek olmak için, yani kanala destek olmak için abone olup yorum yaparsanız sevinirim. İyi seyirler. Hoşça kalın. Belgeyle devam ediyoruz arkadaşlar. Yalnız bunun için yan görevlerden tabu görevini almış olmanız gerekiyor. Kanalımızda mevcut. Hani nasıl tamamlandı. Onu aldıktan sonra eidos yediye geri dönüyorsunuz. Hızlı seyahat noktası, eidos yedinin başlangıç noktası burası. İnşaat alanına seyahat oluyorsunuz. Buradan geri gideceğiz. İnşaat alanından geriye gideceğiz. Nereden? Ha, şuradan. Sağdan. Buradan yukarı. Oynadıysanız zaten buradan gelmişizdir. Bu görev olmadan belgeye erişilmiyor. Sağdan aşağı. İn aşağı. Buradan içeri geldiğimiz noktaya geri. Devam ediyoruz. Düz devam ediyoruz. Burada bir boss'la karşılaşmıştık. Sağdan devam. Çatışmaya devam et derse. Bu anıta geliyorsunuz.
Hall of Records. Didn't expect to come back here again.
Kapıya gelip tıkladığınızda
Let's go and check the door switch.
I'll look into it. Let's see here. Organic civilization. Organic human. Huh?
yasaklı kayıtlara erişiyorsunuz. Onayla dediğinizde
What's this? Mother Sphere? Doc.
Just as I thought. Mother Sphere.
Ah!
Let's go. There's nothing left for...
bu şekilde belgeyi alabilirsiniz. Duyurular.
Devam edelim. Müşteriye dönelim. Görevi tamamlayalım. Belge ve bellekle devam ediyoruz arkadaşlar. Eidos yedide. Yalnız bu belge ve belleğe ulaşabilmek için unutulmuşluk görevini yapmış olmanız ya da yapıyor olmanız gerekiyor. Ama yapmış olmanız gerekiyor. Çünkü yan görev alacağız bir tane de. Unutulmuşluk. Bu göreve başladığınızda, tamamladığınızda burada birikmiş sular çekiliyor. Gördüğünüz üzere hiç su kalmadı. Bu alandayız. Trenle geldikten sonraki burayı hatırlıyorsunuzdur. Buradan soldan aşağı devam ediyoruz. Tekrar aşağı. Bu kısma geldiğinizde bir kat aşağı yok. Evet, bu bir kat aşağı indiğinizde burada likör yazan kapının önünde bu arkadaş bekliyor. Bununla konuştuğunuzda yan görevi alıyorsunuz.
What are you doing here?
I came here to look for my partners. I'm not seeing my partners. They...
Partners.
A while back, I was part of a trio. We all used to scavenge around Eidos. One day, mixed in with some random junk we came across, we found a clue about poss. We got our hands on some dive suits and swam our way there. The place was brimming with treasure. I remember how beautiful it, but then, bad luck, the others started having trouble.
Bellek ve belge için olduğu için hızlıca geçiyorum.
I only...
And your partners.
Yes, when I were... Every night I was plagued by horrible... Angel, please.
All right. I'll let you...
Kabusun sonu. Bundan görevi aldınız mı bir kat aşağı devam ediyorsunuz. Burada elemanlar var. Onları indirirsiniz. Aşağı devam ediyorsunuz. Bir kat aşağı inince burada bir ipimiz mevcut. İple bir kat daha aşağı iniyoruz. En aşağı hatta. Buraya indiğinizde sağ tarafta burada bir alan var. Katapoe diye bir şey yazıyor. <laughs> Rusça galiba. Bunu açtığınızda
It's the corpse of a scavenger. Actually, wait. There are two of them.
iki tane var.
Seems like they were stuck here a long time.
Yes, they swam here and then found themselves stranded. Eve, I found a journal.
Hayatta kalma günlüğü. Bu burada. Hemen burada üç bellek ama bunlar şeyden sayılmıyor. Gene de ekleyeceğim. Veri bankasında yani bu bellekler kısmına atmıyor onları. Eidos yedi zaten tamamlandı. Ek olarak görev icabı bu iki belleği de alıyorsunuz arkadaşlar.
It's as Baron said. He and his partners dove to find treasure underwater.
Lokasyonları burada bu şekilde.
It looks like their dive suits malfunctioned, so they waited here to be rescued.
Bu da Eidos'taki son bellekler arkadaşlar.
But Baron left thinking they were already dead.
Videoyu izlediyseniz destek olmak için abone olup yorum yaparsanız sevinirim.
Should we keep this a secret?
İyi seyirler. Hoşça kalın.
I'm not...
Belgeyle devam ediyoruz arkadaşlar. Eidos yedideyiz. Haritamız yok. Şu yukarıda bir kampımız var. Buradan aşağı indiğinizde Bo kütüphanemiz var. Burada Emain var. Bu kütüphaneye daha önce de gelmiş olmanız lazım buradan. Ben yan görevle geldim buraya arkadaşlar. Bu belgeyi almak için de zaten yan görevi almış olmanız gerekiyor. Bu değil. Neredeydi? Küre Ana'nın Sözleri. İnanç kitabını al. Bu bel, e, yan görevi aldığınızda bu kütüphaneye geldiğinizde burada belge olarak duruyor arkadaşlar.
Is this it? A cover with a gold circle engraved on it. The Book of Faith. I used to read that all. Did you draw over the contents of the Book of Faith?
It's a lot easier to keep faith when you're not.
İnanç kitabı. Görüntüle. Kitapların birincisi burada. Bir tane daha almışım. Belge olarak kaydediyorum zaten bunların hepsini. Eidos yedide bu görevle bu belgeyi alabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonrakiyle devam edelim.